Arkadaşlar merhaba. Öğlen Öğren TV'ye daha önce üye değilseniz nasıl üye olabileceğinizle ilgili kısa bir bilgi vermek istedim size. Hiç üye olmadığınızdan eminseniz şu ana sayfayı açtığınızda bu arada nasıl açabiliriz? Arama çubuğuna şurada öğlenöğren.tv adresi yazıp ya da arama motorlarından bir tanesine Öğlen Öğren TV yazdığınızda bu ana sayfa çıkacaktır. Muhtemelen ilk linklerde olacaktır ilk sayfada. Hiç üye değilseniz sayfanın sağ üst köşesindeki kayıt ol butonuna tıklayabilirsiniz. Burada karşınıza adınız, soyadınız, doğum yılı ve TC kimlik numaranız soruluyor. Doğum yılının son dört hanesi yeterli. Tam doğum tarihi yazmanız gerekmiyor. Bu dört bilgi birbiriyle eşleşiyorsa bir sonraki aşamaya geçebiliyorsunuz. Ama eşleşmiyorsa, herhangi bir nokta eksiği bile varsa maalesef burada kimlik doğrulama yapılmadığı için bir sonraki aşamaya geçemiyorsunuz. Oraya dikkat edebiliriz. Cep telefonu numarası, cep telefonu ve e-posta önemli. Çünkü tüm şifreler, yayın bildirimleri, unuttuğunuzda gelecek olan şifreler hepsi buraya gelecek. Güncellemeler. O yüzden burayı mümkün olunca güncel telefon ve posta adresimizi koyalım. Meslek bölümünde mesleğimiz doktorsa doktorluğu, uzmanlık alanımızı seçebiliriz. Aile hekimliyseniz aile hekimliği uzmanı ve pratisyen olarak iki ayrı bölüm var burada. Bulunduğunuz branşı seçip burada da yine ünvanınızı, akademik ünvanınızı yazabilirsiniz. Doktor değil de bir firma çalışanıysanız, firma çalışanı derken ilaç sektörü olabilir. E, onu işaretleyip firma ilaç sektöründeki işte görevinizi de burada yine seçip kendinize uygun alanı seçip çalıştığınız şehri, ili önce belirtirsiniz buradan. İstanbul. Ben İstanbul'da çalıştığım için İstanbul'da belirttim. Burada da çalıştığınız aile sağlığı merkezi ise aile sağlığı merkezi, devlet hastanesi de öyle ya da üniversite hastanesi ya da bir ilaç firması ise bu şekilde çalıştığınız kurumları belirtmeniz mümkün. Abdi İbrahim'de çalışıyorsanız Abdi İbrahim ilaç yazabilirsiniz. Ya da benim gibi Kıraç Aile Sağlığı Merkezi'ndeyseniz yazabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ben daha henüz tamamını yazmadan kendini tamamlıyor. Çünkü sistemde halihazırda kayıtlı kurumlar mevcut. Kayıt işlemini bitir diyoruz. Daha sonra cep telefonumuza ve mail adresimize bir şifre gelecek. Mail adresimize ve gelen şifreyle sisteme giriş yapacağız. Nereden? Buradan giriş yapacağız. Eğer derse ki siz daha önce kayıtlısınız, bunu hatırlamıyor olabilirsiniz. O zaman da giriş yapıp butonunu tıkladığınızda burada mail adresinizi ve şifrenizi yazıp girmeyi deneyin. Şifreyi hatırlamıyorsanız şifremi unuttum linkine tıklayabilirsiniz. Mail adresinizden emin değilseniz burada cep telefonu yazıyor. Cep telefonuna giriş kısmını tıkladığınızda cep telefonu ve mailinizi yine şifrenizi yazabilirsiniz. Yine unuttuğunuzda buraya şifreni unuttum diyebilirsiniz. Her halükarda şifreniz her iki tarafa da gelecektir.
Bir desteğe ihtiyacınız olursa, yani her halükarda da kayıt olamıyorsanız ya da kayıtlıysanız ve giriş yapamıyorsanız burada gördüğünüz bize ulaşın linkinden ya da sol alt köşedeki WhatsApp butonu işaretinden bize o anda ulaşabilirsiniz. İlk fırsatta en müsait arkadaşımız size dönüş yapacaktır. Üye olduktan sonra, giriş yaptıktan sonra hem canlı yayınları hem dijital kütüphanede binin üzerindeki yayını hem de Vademecum gibi birçok hizmetten de ücretsiz olarak faydalanma imkanınız olacak arkadaşlar. E, bir de desteğe ihtiyacınız olursa lütfen az önceki saydığım yerlerden bize ulaşmaya çalışın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.